Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben AyşegülXD kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün yüz aboneye özel soru cevap videosu çekiyorum. O zaman hiç uzatmadan sorularımıza geçelim. Ben soruları kağıtlara yazdım ve bunları teker teker seçip okuyacağım. O zaman ilk sorumuzla başlayalım. Şöyle, e, e, şunu seçtim. Kaça gidiyorsun? E, altıncı sınıfa gidiyorum arkadaşlar. İkinci sorumuza geçelim. Burcun ne? Burcum Oğlak arkadaşlar. Takım tutuyor musun? Tutsaydın hangi takımı tutardın? Takım tutmuyorum arkadaşlar ama tutsaydım Galatasaray'ı tutardım. Dördüncü soruya geçelim. Pumps ve Luluka'yı nasıl bir takasla aldın? Ee, ben X D Hype ödüllerine katılmıştım. Sonra e, bana oradan üç tane pet geldi. Bronz geyik, altın geyik ve gümüş geyik. Ben altın ve gümüş geyikle Luluka, e, Birlik Ayıcı, Tilki Kiti ve Pumps aldım. Bronz geyikle de bir tane Pumps aldım arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Sonsuza kadar yaşlanmayacak olsan hangi yaşı tercih ederdin? Ee, ben şimdiki yaşımı tercih ederdim. Diğer sorumuza geçelim. YouTube'a ne zaman başladın? YouTube'a ben yedi yaşımda başladım kendi kanalımda. Ama bu kanalıma, e, P K X D kanalıma iki bin yirmi beşte başladım arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. Nelerden hoşlanırsın? Resim çizmekten hoşlanırım, tuvale resim yapmaktan. Ee, şarkı dinlemekten hoşlanırım. Etkinlik yapmaktan hoşlanırım arkadaşlar. Böyle. Diğer soruya geçelim. Ee, kaç yaşındasın? iki bin on üçte doğdum, yirmi yedi Aralık'ta on üç yaşındayım. Diğer sorumuz. Kaç kardeşsiniz? üç kardeşiz arkadaşlar. Diğer soru. En çok dinlediğin şarkı ne? Bu aralar en çok dinlediğim şarkı Amatör arkadaşlar. Diğer soruya geçelim. P K X D'ye ne zaman başladın? Ee, ben P K X D'ye sanırım iki bin yirmi ikide başladım arkadaşlar. Ve son sorumuza geçelim. Çocukken büyüyünce ne olmak isterdin? Ben çocukken, e, küçükken yani Ee, öğretmen olmak istiyordum ama şimdi doktor olmak istiyorum. Veya savcı. Evet arkadaşlar ve sorularımız bitti. yüz elli abonede devamı gelecek. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.